beş saniye sonra savaş alanına ulaşacak. Hepsini ez ve geç. Minyonlar doldu.
Alacakaranlık devri bitti. Şimdi şafak vakti. Dürüstlük, yaşama saygı, toprağa minnet. Bunlar her avcının kurallarıdır. Cevabımı oklarımla veririm. Her okumu bir amaç uğruna fırlatıyorum. Huzurlu günler uğruna. Bilgece bir seçim. Bu orman yanabilir. Ay karanlık.
İlk kan.
Ay kayboluyor.
Kuleniz yıkıldı.
Savaşa dönmeye hazırım. Yay telinin o ince sesi biz elfler için savaş borazanıdır.
Toplan. Kuleniz saldırı altında.
Son vatanımız Azria için.
Takım arkadaşın katledildi. Düşman katledildi. Düşman ikide iki attı. Takım arkadaşın katledildi.
Ay yeniden parlayana dek savaşım son bulmayacak.
Düşman ikide iki attı. Takım arkadaşın katledildi.
Ne kadar acı çekersek çekelim, biz elfler asla pes etmeyeceğiz. Arkana
Katledildin. Çalıya dikkat.
ay kayboluyor.
Tamam. Düşman kana doymuyor.
Savaşa dönmeye hazırım.
Azria'ya tehdit oluşturan herkes ay ışığından merhamet dilenecek.
Düşman katledildi.
Ya! Ay ışığı her zaman tarafsızdır ve ormanın her köşesine zarafet yağdırır. İşgalcilere merhamet yok. Gayemden geri dönmeyeceğim.
Takım arkadaşın katledildi. Geri çekil.
Ay karanlığa büründüğünde orman benim meskenim olacak.
Kuleniz saldırı altında. Geri çekil. Düşman kendini aştı. Geri çekil.
Ay yeniden parlayana dek savaşım son bulmayacak.
Düşman katledildi. Düşman seri katile bağladı. Düşman ezip geçiyor. Düşman ikide iki attı.
Toplan ve pusu kur.
Desteğe ihtiyacım var. Düşman üçte üç attı.
Ay kayboluyor.
Düşman destan yazıyor.
Toplan ve pusu kur. Savaşa dönmeye hazırım.
Kuleniz Kuleniz yıkıldı.
Yıkıldı. Ay karanlığa büründüğünde orman benim meskenim olacak.
Kuleniz saldırı altında. Düşman seri katile bağladı. Düşman ikide iki attı. Buraya kadar.
Ay yeniden parlayana dek savaşım son bulmayacak.
Düşman destan yazıyor.
Yay telinin o ince sesi biz elfler için savaş borazanıdır.
Saldır!
Oklarım daima hedefini bulur.
Kuleniz saldırı altında. Düşman kana doymuyor. Düşman ikide iki attı.
Ay kayboluyor.
Düşman ezip geçiyor. Toplan ve pusu kur.
Savaşa dönmeye hazırım.
Kuleniz saldırı altında.
Her okumu bir amaç uğruna fırlatıyorum.
Takım arkadaşın saldırı altında katledildi.
Huzurlu günler uğruna.
Kuleniz yıkıldı.
Ha!
Düşman aman vermiyor. Kuleniz saldırı altında.
Arkana bak. Ben oradayım.
Koridorları temizle.
Ya!
Toplan ve pusu kur. Tamam. Bir kuleyi yıktın.
Cevabımı oklarımla veririm.
Düşman destan yazıyor.
Ah!
Buraya kadar. İkide iki. Takım arkadaşın katledildi. Düşman ikide iki attı.
Ay yeniden parlayana dek savaşım son bulmayacak.
Düşman üçte üç attı. Üst kuleniz saldırı altında.
Ya!
Düşman manyak attı.
Ay kayboluyor.
Düşman vahşi attı. Üst kuleniz saldırı altında.
Bir gece bir seçim. Savaşa dönmeye hazırım.
Toplan!
Buraya kadar. Düşman ezip geçiyor. Düşman destan yazıyor. Kuleniz saldırı altında. Kuleniz yıkıldı. Üst kuleniz saldırı altında.
Ay yeniden parlayana dek savaşım son bulmayacak.
Takım arkadaşın katledildi.
Azria'ya tehdit oluşturan herkes ay ışığından merhamet dilenecek.
Düşman destan yazıyor.
Her okumu bir amaç uğruna fırlatıyorum. Huzurlu günler uğruna.
Üst kuleniz saldırı altında. Kuleniz saldırı altında.
Oklarım daima hedefini bulur.
Kuleniz yıkıldı. Katledildin.
Ay kayboluyor.
Düşman lordu katletti. Takım arkadaşın katledildi.
Savaşa dönmeye hazırım.
Düşman ikide iki attı. Takım arkadaşın katledildi.
Bu orman yanabilir. Ay karanlığa gömülebilir. Lakin umudumuz asla solmayacak.
Bir düşmanı katletti. Katledildi.
Ah!
Bağlantı kesiliyor. Takım arkadaşın kuleniz saldırı altında. ikide iki attı. Kuleniz yıkıldı. Üst kuleniz saldırı altında.
Bozgun.